Sandık Kokusu'nun yeni bölümünde diziye Bora'nın annesi Nazan Hanım dahil oluyor. Nazan Hanım, Bora ve Karsu evliliğini onaylamadığını söylüyor. Nazan Hanım bu evliliğin sürmemesi için elinden geleni yapacağı benziyor. Filiz, Karsu'nun bir kaynana kriziyle karşı karşıya kalmasından hiç hoşlanmıyor. Çok zor bir kadın olan Nazan Hanım, Bora ve Karsu'nun meydan okuyuşları karşısında Bora'yı başkanlık görevinden alıyor. Bora şirket başkanlığından alınmasına rağmen yine de evliliğine sahip çıkıyor. Gülnaz ve Ayça Hakan'ın gerçek kimliğini ve zengin olduğunu öğreniyor. Ayça'nın bir zengin avcısı olduğunu düşünen Hakan ondan ayrılmak istiyor. Ayça Hakan'ı onu çok sevdiğine ikna edebilecek mi? Yeni bir dizi yorumunda görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi seyirler. Kanalıma abone olabilir ve dilerseniz beğeni tuşuna basarak beğenebilirsiniz.